Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Allah hayırlı mübarek eylesin. Yani Erzen tarihi kenttir. Burası yapacağımız işlerin aslında başlangıcıdır. Burada geçmişte bir Roma hamamı var. Roma havuzu var. Ee, Romalılar burayı şifa kaynağı olarak kullanıyorlar. Bu aynı zamanda daha sonra yapacağımız Erzen Antik Kenti'nin restorasyon çalışmaları için de birinci safhadır. Daha sonraki safhalar da inşallah adım adım ilerleyecek ve tarihi Erzen kentini de bu şekilde o restorasyon çalışmalarıyla beraber açığa çıkarttığımız zaman burası bizim Batman'ın turizm destinasyonlarından hem de güçlü destinasyonlarından birisi haline gelecek.
sekiz yüz yıl önce şifa niyetine insanlar buraya geliyormuş. Bir inanışa göre buraya gelip senede bir sefer banyo yapan, buraya bu göle girenler bütün sene boyunca hastalanmıyor. Biz dolayısıyla bu e, tarihte yazılan bu gölle ilgili belli hastalıklara iyi gelen balıkların burada olması, bu sedef hastalığına, diğer hastalıklara şifa olan bu balıkların bu gölde yaşadığına e, olan inancın bir e, şeyi neticesinde böyle güzel bir tesisi hizmete açtık.